In the crib, ma.
Arkadaşlar, ben Abdurrıza Aksu. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Süper Kahraman Kralı Roblox oyunu. Bu benim ilk Roblox oyunum olacak. Diğer ilk attığım oyun videosu çok beğenildi. Ben de bundan dolayı bir oyun daha çekeceğim. Oyun videosu daha çekeceğim. Bu oyunu size oyun başlayınca açıklayacağım. Biraz Roblox'ta oyunlar yavaş açılıyor da. Ondan dolayı biraz bekleyeceğiz. Ama bu oyun harika bir oyun. Size de bu oyunu tavsiye ederim. Neyse. Hadi artık videomuza geçelim. Oyun açıldı ve oyundayız. Şimdi ilk yapacağımız iş bir yer seçmek. Bu oyunda bir sürü süper kahraman karakteri var. DC'den Marvel'a kadar. Şimdi bu karakterlerin bir sürü evleri var. Evlerinde silahları ve kostümleri var. Bu kostümleri alabiliyor, silahlarını alabiliyorsunuz. Bu sayede oyun ilerliyor. İşte bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Çok zor olacağını sanmam. Çünkü çok kolay bir mantığı var. Şimdi buradan ben hangi karakteri seçsem acaba? Batman var. Iron Man'i kaybettik maalesef, hızlı davrandı adam. The Flash, Superman. Ben bunların arasından aslında Batman'i çok seviyorum da ben bu seferliğine Superman seçiyorum. Şimdi Superman'i seçiyorum. Ha, bir dahaki bu oyunda bir dahaki videosunu çekeceğim ama şöyle bir olasılık var. Bu evler 3 kattan oluşuyor. Bu videoda birinci katı tamamlayacağız. İkinci kata geçmemi istiyorsanız bu videoya 100 beğeni alalım. 100 beğeni gelirse ikinci katını tamamlayacağım Superman'in evinin. Bir de 3 katı tamamladığımda başka bir karaktere geçersem o karakteri siz seçeceksiniz yorumlarda. Şimdi azıcık evden biraz bahsedelim. Buraya bastığınız anda para alıyorsunuz. Burası işte kapısı. Duvarlar neden yok? Duvarları da siz yapacaksınız. Bu Buy Dropper ilk başta bedava oluyor ilki.
İlki bedava oluyor ama sonrası paralı oluyor. Yani Robux'lu oluyor. Yok, Robux'lu da olmuyordu. Ne diyorum ya, paralı oluyor işte. Ha, şu yanlarında R olanlar Robux'ta çalışıyor. O kadar Robux'unuz olduğunu da hiç sanmıyorum ama varsa yapabilirsiniz bunları. Şimdi buradan para alıyorsun işte. Şimdi ben şurayı tamamlayacağım. Buy Dropper'ı. Sonra bir Buy Dropper daha var. Genellikle 3 Dropper'dan oluşuyor. Şu Buy Cleaner dedikleri şöyle bir şey. İyice bakın böyle. Herhalde arındırıyorlar oradan geçen küpleri. <laughs> Neyse. İlerleyelim. Eve biri girdi. Eve biri girir. Eyvah eyvah eyvah. Silahınız şu anda az. Oyunun ilk başında bir tane silah veriyorlar. Eskiden vermiyorlardı tabi. Ama bu silah o kadar kaliteli değil. Çünkü silahın işlevi az. Arkadaşlar bir işim vardı. Geri döndüm. Şimdi oyundayız. Ha. Şimdi burayı yapıyoruz. Tabi ilk başta verdikleri silah dediğim gibi çok işlevli değil. Bir yere tıkladığınız anda sadece aşağı indiriyor. Şimdi işte böyle bir oyun. Bir de arkadaşlarınızı bu oyuna davet etmek isterseniz şurada Invite tuşu var. Buradan arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Mesela buradan aktif olan arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz. Mesela benim Frost Strike 453 diye arkadaşım aktifmiş şu anda. Element oyuncu benim başka bir hesabım. O yüzden offline tabi. İki hesabım var. Şimdi parayı topladık. Bu oyunda silahlar var demiştim ama silahlara şu anda ulaşmak için zaman değil çünkü o blok daha çıkmadı. Bu walls dediği duvarları inşa etmeniz için bir tuş. Her seviye atladığınızda tabi parası artıyor değeri yani. Bakın 757 1000 oldu. Şimdi şu sonda dediği 1000, bu Windows dediği camları koyuyor. Arkadaşlar gene bir dakika. Arkadaşlar yine sizlerleyim. Annem beni biraz bir çağırdı da ondan ona seslenmeliydim. Neyse. Gene oyundayız. Duvarları yükselttik. Şu boy lazer dur dediği şuradaki kapıda lazerleri açıyor. Ha, bu eve arkadaşlarınızı getirmek isterseniz şu tuşa tıklayıp lazeri etkisiz eleman yapabiliyorsunuz. Sarı oluyor. Sarı da etkisiz olduğunu gösteriyor. Ben lazeri aktifleştiriyorum tabii. Şimdi silaha yaklaştık işte. Silahları görebileceğiz.
Şimdi bakalım. 850'yi verdiğinizde yerler boyanıyor burada. Parayı gittikçe biriktiriyorsunuz tabi. Bu işte iyice yaklaştık. Silahların başlayacağı alan geldi şu anda. Bu dediğiniz bu var ya, nedir diye söylerseniz içindeki gazı görüyorsunuzdur. O gazı emiyorsunuz. Arkadaşlar pardon, kardeşim geldi de. Şimdi gazı emdiğinizde sizin etrafınızda o gaz görünüyor. Bakalım görünüyor mu, bende daha geldi mi? Heh, geldi. Bunun işlevi nedir hiç bilmiyorum. Herhalde süs. Tahta kılıç mı? Superman'e gerçekten tahta kılıcı mı var? Neyse hadi ben deneyelim bakalım nasıl işlevi var. Ha, bu da normal bir işlev. Şimdi gidip para toplayalım. 5000 ve 100. 6000 etti. Şimdi ikinci silah. Her katta genellikle iki silah verilir. Zaten hep öyledir de neyse. Ben genellikle diyorum. Bakalım 3 numara balta. Thor'un baltası elimde. İşte bazı kılıçlar da böyle alttan vurur. Bakın nasıl göstersem. İşte böyle alttan vurur ama tam yarım daire yaparlar. Ben bu silah elimde kaldı ama bir dakika bırakalım. Şurada sayılar klavyenizin üstündeki sayılarla eşit. Yani onlara tıkladığınız anda silahı elinize alıp bir daha tıkladığınızda bırakabiliyorsunuz. Boşuna böyle oku getirip tıklamaya gerek kalmıyor. Ben öyle kullanıyorum. Tabii de size göstermek için öyle bir kullandık. Bunlar Robux'lu şeylerde soruyor işte. Benim Robux'um olmadığı için tabii. Şu ne mi işe yarıyor? Göreceksiniz birazdan. 800'ü bir verelim. Allah Allah. Arkadaşlar bazen böyle error verebiliyor. Oyuna baştan başlıyorsunuz. Arkadaşlar neyse, o videoyu burada maalesef error verdiği için kesmek zorundayım. Çünkü her şey yenileniyor. Eğer Superman'in ikinci katını görmek istiyorsanız bu videoya bir 100 like alalım. Eğer Superman'in ikinci katını bitirdiğimi görmek istiyorsanız bu videoya 100 like. Neden ikinci katı dedim? Çünkü bu bina 3 kattan oluşuyor. Üçüncü katta da binayı tamamen bitiriyorsunuz zaten. Üçüncü katta zırh geliyor, yani kostümünüz. İşte böyle bir oyun. Neyse. Eğer başka böyle videolar çekmemi ya da bu Superman'in ikinci katını yaptığımı görmeyi istiyorsanız bu videoya bir 100 like alalım. Alalım. Artık bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.